Konuşacak bir şey. Ekonomi çok güzeldir. Ne olmuş ekonomi? Vallahi ne olmuş ekonomi? Ne var yani ekonomi ne var? Gidiyor orada içiyorsun 5 lira, 15 lira bir bardak çay içiyorsun.
Niye peki bu kadar pahalı?
Ne hiç de pahalı değil.
Değil mi? Sen alabiliyorsun.
Yo.
Ne iş yapıyorsun abi?
Ben hiçbir şey de yapmıyorum.
Sen çalışmıyor musun?
Çalışma. Bunlar hiçbir tanesi çalışmıyor.
Bu adamı başbakan yapacaksınız.
Yo, çalışmıyorlar.
Sen başbakan olmaya layık bir adamsın arkadaş.
Gençler hani bir tanesi çalışıyor mu?
Gerçekten sen başbakan olmaya layık.
Bir şey sonra bir dakika dur abi.
He, alışmışlar rahat.
Çok güzel bir soru sordun.
Rahat yemeğe alışmışlar.
Bu adam başbakan olmaya layık bir adam bak bu kadar zeki.
Vallahi.
Tak buna kuşu.
Cumhurbaşkanı olmasaydı buralar hep şeydi.
Senin beynine şu kuşu taksan geri geri uçarsın lan.
Gece konduydu. Buralar hep gece konduydu.
Şu taksanın beynine geri geri uçarsın.
He. Ben 83-86'da İstanbul'daydım. Hep çamurun içindeydi. Ya gidin be.
Bak abi, bak ne diyor, bak doğru söylüyor. Şimdi su var, para yok. Para alamıyor.
Şimdi abi ben bir şey sorayım mı?
Millette para çok. Bir dakika, millette para çok.
Bir dakika abi.
Yalan söylüyorlar.
Çok güzel, çok güzel bir...
Çıkarın paraları arkadaşlar.
He.
Bir dakika.
Çıkarın var. Çalışan var.
Dolu.
Al 20 lira gencim, çalışıyorum ben ha.
Yalan.
Şu anda ya sen çalışmıyorsan
Ben 20 lira var cebimde. 10 lirası bu karta gidecek.
Kaç para bir dakika.
nereden geldin?
Geç geç.
Çalışacaksın hemşerim.
Abi bir dakika.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şu göster, cüzdanı göster.
Ya onu geç, onu geç.
Bak çalışmıyorlar.
Gençler çalışmıyor musunuz?
Abi üniversite okuyorum ben, niye çalışayım?
Çalışmıyorlar. İş beğenmiyorlar. İş beğenmiyorlar gençler.
Çalışmıyor, iş beğenmiyorlar.
Yalan.
Yalan.
Abi bir şey
Sana bir şey soracak.
He, söyle.
soracağım.
Şunun telefonu kaç para cebinde?
Bak sana bir şey soruyor.
Bak herkes bir sussun, ben bir şey konuşacağım.
Konusu.
Telefon hepinizin cebinde.
Abi bir dakika.
Doğru değil mi? Çıkarın çocuklar telefonları, gösterin.
Çıkarın. Telefonlara bakın.
Aa, dayı bu telefon kaçak bir kere ama.
Sorsana. Dayı.
Ekonomi düzgün
Kaçağı maçağı yok.
Dayı sorsana.
olsa normal alırdım.
Peşit mi oluyor, taksitte mi oluyor? Sor bakayım. Ha?
Kaçak kaçak telefon kaçak.
Ha?
İmkanı olmasa alamazsın.
Söyle bakayım. Ha? Ya bırakın telefonda kafayı bozmuşsunuz ya.
Bırakın ya. Ha, geç şunu.
Telefonda kafayı bozmuşsunuz.
Ha.
Ya gitmiş.
Altınızda 0 kilometre araba ya.
Ya bırakın Allah'ını seversen ya.
Nerede 90'da araba yoktu millet, araba.
Dayı millet aç aç aç.
Ne aç? Geç şunu.
Telefonda kafayı bozmuşsunuz siz ya.
Ne acı ya?
Telefon
Birbirimizle tartış. Bir dakika. Bir televizyonla tartışalım.
Biraz açıl. Gel böyle gel.
Şimdi bu insanların en büyük burada düşme şeyi ne biliyor musun? İnsanlar sessiz kaldıkça bu memleketin hali bu olacak. Bir dakika. Bir dakika. Bugün askeri ücrete bir dakika bir dakika dur. Bugün askeri ücrete daha zam gelmeden şu an sigaraya %30 zam. %30.
olmuş 56 liraya. El sabunu olmuş 56 liraya.
Vardı içiyorsun.
Bu
El sabunu ya.
Vardı içiyorsun. Genç.
Ya el sabunu olmuş 56 liraya.
Benim oğlum iş
o zaman
Gripin olmuş 2 liralık gripin 11 lira olmuş.
beğenmiyor. Niye beğenmiyor? Beğenecek.
11 lira.
Gençler.
ya olacak, hayli
Gripin.
Hep masa başını bekliyorsun.
olacak. Hayli
Ne bu ya?
Masa başı olmaz.
gene olacak. Ama bu insanlar sessiz kalmasın.
Bu insanlar niye tepki gösteriyor?
Rahatlığından.
Eczanede ilaç
Rahatlığından abi.
Eczanede ilaç bulamadım. İlaç, ilaç.
İlaçları bulamadılar hastanelerde. 3 kişiyle gitti.
96'da bir dakika abi.
Ha.
96
Ne kadar tuttu bu alışveriş?
Ha? Ha? Şu gördüğün var ya. Ne kadar biliyor musun?
Bedava mı gelecek sana?
Ne kadar biliyor musun?
Bedava mı gelecek?
350 lira. 4
Geçen sene ne kadardı geçen sene?
Bedava mı gelecek?
Geçen sene ne kadardı?
İlaç alamadım. İlaç bak.
Onu geç, onu geç ya, geç, geç, geç.
Bak yok, ilaç yok, ilaç. Bak ilaç yok bak.
Geç, geç onu, geç.
Annemin ilacı yok.
Yalan. O, İnanmıyorum bunu.
Nasıl olacak bu iş? Ha, nasıl inanmıyorsun?
İnanmıyorum.
Nasıl? Kanser hastalığında ilaçları bile parayla satıyorlar be.
İnanmıyorum. Yalan. Siz bulamayacağınız bile. Bulamayacağınız bile. Ha, bu ülkede bulamayacaksınız bile onu.
Geçen sene şu alışverişi kaç para yapıyordun onu söyle bana, biliyor musun?
Geçen seneyi bu seneyi bırak sen.
Niye? Geçen sene ya, bir sene.
Köylü bedava mı yapacak? Bedava mı çalışacak?
İyi de bu kadar niye pahalı, millet onu soruyor.
Olacak.
Ha, daha pahalı olacak.
Olacak tabii ya.
İyi mi peki?
İyi tabii. Bundan iyi yönetecek adam hiç yok bu Türkiye'de.
Daha iyi, daha iyiymiş. Geçen sene daha pahalı olacak.
Ha çok iyi, çok.
Aa böyle duruyorduk dış ülkede.
Buyur abi.
Sayın abim.
Avrupa'da pasaportunu gördü mü kimsenin şeyi yoktu.
Şimdi her şeyi bir kenara atalım.
Her yeri satmışsın. Neyi peşinde?
Neyi satmışsın ya?
Şimdi nasıl?
Git, git Allah'a satma. Hiçbir yerde satma.
Ben
Devlet dairesi satılacak, çalışmayacak.
Senin Cumhurbaşkanın Arap prensinin oğlunun elini öpüyordu.
enflasyonun tanımını yapabilir miyim?
Sen ne konuşuyorsun?
Devlet satmaz, devlet kiraya verir.
Ha.
Arkadaşlar.
Neyi, hangi gerçeği?
Devlet satmaz, devlet kiraya verir.
Arkadaşlar.
Ya satacağım.
Bak.
Ben bunu başkan olsam var ya, devlet dairesinin kokunu satarım, çalışmıyorlar.
Türkiye Cumhuriyeti tamam mı? Allah'a emanet kalmış. Türkiye Cumhuriyeti Allah'a emanet kalmış.
Abi bak kurban olayım sana.
Tamam mı?
Bana
Devletin malı deriz diyorlar, yemeyen keriz diyorlar.
Millet tamam mı?
Sen bu zihinden çok yaşayamazsın.
Gel böyle gel.
Yazık günah sana ya.
Ha, siz çok yaşıyorsunuz.
Bu zihin sende
Ha.
Bir saniye abicim, sakin olun.
var.
Sakin olun, sakin olun.
Hazır bekliyorsunuz.
Medeni şekilde tartışalım lütfen.
Ya abi gel. Tamam da ben
Ha. Kemal Kılıçdaroğlu SSK'nın başındaydı. 3 kişiyle gidiyorduk hastaneye.
kardeşim bak dinle biz tamam bir şey konuşuyoruz.
Bunları unuttunuz.
SSK şey, bir dakika, bir dakika.
Ha. SSK günlerini.
Hoca Efendi'yi unutmuşsun.
Dur.
SSK döneminde kim iktidardaydı?
Kim iktidardaydı?
Soruyorum sana, biliyor musun?
Hemşerim, hemşerim. Tayyip Erdoğan mıydı?
Sen de ya Kılıçdaroğlu kendi kafasından mı yapıyordu yoksa mevcut iktidarın?
Hemşerim. Oranın başıydı, başı ama.
Eskileri konuşmayacaksın şimdi. Konuşmayacaksın. Zamanında hastanede bekliyordun, şimdi evinde bekliyorsun randevuyu. Bekliyorsun.
Hiç de beklemiyor.
Doktordan randevu alabiliyor musun sen? Alabiliyor musun? Gidip muayene olabiliyor musun? Şu anda bir fakülteye git. Şu anda bir fakülteye git.
Hiç beklemiyorum.
Randevu alamazsın.
Nereden Aylarca değil, gününde alıyorum ben.
Aylarca beklersin. Hala ben senin yaşındakiler çıksın.
Gününde alıyorum ben. Geç onu sen.
Biz hastanede randevu bekliyorduk.
Birileri sana
Bak bak sıra bekliyormuş.
3-5 kuruş namma vermiş bağır.
Ya sana
Size vermiş ki
Boşuna bağırma.
vermişler, sana vermiş
belli. AK
Size.
sana.
Parti güzel besliyor sizi.
Hayır, AK Parti'den benim bir menfaatim yok.
Sen gerçekleri konuş.
Allah için var.
Bak Allah'ı biliyor musun?
Bu ülkeyi düzel çıkarana.
Gel gel. Ya bak bir şey soracağım abi.
Aa böyle duruyorlar bu.
Kaç vakit
Bak bir şey soracağım,
Ha.
namaz kılıyor?
bir şey soracağım. Ya bir şey soracağım ya.
Allah için diyor.
Bak dinle.
Abi bir dakika bir şey soracağım ama bak.
Ha?
Bak bir dakika abi.
Yani şimdi hep bu çocuk mu konuşuyor?
Abi müsaade et abi.
Daha kimsenin ağzı yok mu burada?
Abi müsaade et bir şey değil.
Tamam, sıra sana da gelecek, bekle.
Abi asgari ücret alıyorum 5,5 lira.
Evet.
3000 lira kira veriyorum.
Ya sen bırak asgari ücreti, ne
Ne iş
Bir dakika bekle
yapacaksın?
yaptın bu yaşa kadar?
bekle.
Ya sen gelmişsin neyine
Niye evini yapmadın?
Sen icraata bak, icraata.
sorguluyorsun ya arkadaşım ya?
Sen asgari ücreti ne yapacaksın?
Kaç yaşındasın?
48 yaşındayım.
Ben 57 yaşındayım.
Olabilir.
Niye evini yapmadın bu yaşa kadar?
Ya bunlarla mı sorgulayarak bu gerçeklere
Gençler de aynı
Sorgularım tabii.
bastıracaksın ha?
fiyatta çalışıyor.
Ayıp.
Gençler ev yapıyor mu? Gençler de aynı fiyatta çalışıyor.
Ben inşaatta çalışarak kazandım.
Aha bu da 5,5 liraya çalışıyor. 3000 lira kira veriyor.
İnşaatta çalışarak kazandım bu parayı.
Ben de çalıştım ne var? Ben de çalıştım.
Ha.
Gençler de 5,5 liraya
Çalışacaksınız.
Hemşerim ülkenin enflasyonu
çalışıyor.
50 liraya Polat Orman'da bir Nescafe içiyor.
%84 bitti.
Nerede para yok?
16 saat çalışıyorum ben. 16 saat, senin haberin var mı?
Abi ben haklı konuşuyorum, hukuku konuşuyorum.
Platin var ayağımda. 16 saat çalışıyoruz.
Başkan başkan yok.
16 saat.
Gerçekleri konuş.
Ben 24 saatte çalıştığım zaman oldu.
Bu çalışarak ev yapabilir mi bu kardeşimiz?
Yapar.
Yapabilir misin ev ablacığım?
Hayır. Nereden yapıyorsun? Ben 16 saat çalışıyorum. Ayağımda platinim var. Hani bir gelirim var mı? 3500 lira emekli maaşı var benim. Kira versem 3000 lira kira. Hani yiyeceğim nerede? Yiyeceğimi versene bana.
Rahat yetiyor. Koca ne iş yapıyor?
Kocam yok benim.
Yoksa da yetiyor senin maaşın.
Nerede yetiyor? 3000 lira kirayla yetiyor mu?
Karı koca maaş yetiyor.
3500 lira emekli maaşı var.
Yetiyor.
3000 lira kira veriyorum. Nereye yetiyor?
Yetiyor, yetiyor, yetiyor.
Nereye yetiyor?
Kemal Kılıçdaroğlu size bedava mı verecek?
Ya demek ki yetiyor abla, yetiyor. Bak
3500 lira
Kemal
yetmeseydi sen bu
maaşla 3000 lira kira
Kılıçdaroğlu Meral Hanım
kışın
veriyorum, yetiyor.
bedava mı verecek?
Cahillerle konuşamıyorum.
Cahillerle konuşamazsınız, cahilsiniz.
Cahillerle konuşmuyorum.
Cahil, cahil.
Hepiniz cahilsiniz.
Bak şimdi bak.
Okullar eğitim bitmiş.
Dur bir dakika dur.
Hepiniz cahilsiniz. Kör cahilsiniz.
Vallahi bak eğer yetmese bak.
Kör cahil sizsiniz. Vallahi cahil.
Cahillerle uğraşamam. Kör cahilsiniz.
Cahil sizsiniz.
Eğer yetmeseydi sen bu kışın ortasına sakız çiğnemiyordun.
Sen akıllı mısın, akıllı?
Bakın.
Akıllı mı bu ya? Karı kocaya yeter bir maaş.
Ama ufak arabaları, bedava arabaları
Ha.
Asgari ücretle altın yapıyorduk.
gidiyorsunuz değil mi?
Şimdi bırak altını.
Bedava arabaları bekliyorsun değil mi?
Yemek, ekmek getiremiyoruz. Bir ekmek getirerek millet muhtaç oldu, muhtaç.
Ya yetiyor, sen geç şunu, geç şunu, geç şunu hemşerim.
Sen ne diyorsun be?
Geç, geç, geç. Yalan, yalan.
Millet aç aç. Aç olduk aç.
Millet dok, dok.
Güldürme kendini, kendini
Dokluğundan,
Ulan
güldürme.
dokluktan.
veresiye aldım lan ben bunu.
Bak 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 bak.
Veresiye aldım ben
Saman yersen de karnın doyar. Saman yersen de karnın doyar.
Karnın doyar. Çalışacaksın.
Saman yersen de karnın doyar mı?
Doyar.
Ne karnı doyuyor la? Bak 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 bak.
Karnın çalışırsan doyar.
Saman yerse de karnı doyar mı?
Doyar bunlar, doyar abi. Bunlar doyar.
Bak bak. Bak.
He.
12 yaşından beri tutuyorum ben liste bak. Ekmek ayda kaç lira? 360 yapıyor.
He.
Su, elektrik bak. Yetmiyor, yetmiyor. 3500, 4500 alıyorum, yetmiyor la.
Yetiyor, yetiyor, yetiyor.
Sen kaç kişiye bakıyorsun asgari
Yetiyor.
Yetmiyor lan bak.
ücretle?
Kim?
Liste yapıyorum, listeye göre harcıyorum.
Kaç kişiye bak?
Ben asgari ücretle çalıştım.
Peynir alabiliyor musun sen?
Tamam. Şu an asgari ücretle mi çalışıyorsun? Bir dakika.
Oğlum bir de birini adama
Bir dakika ya. Bekle. Bak gel sana anti enflasyonu tanımlayacak arkadaş.
Peynir kaç para? Bakın. Kaç para?
Hocam bir dinle.
Hele bir dakika bir dakika.
Evin var mı senin?
Kaşar kaç paradan oluyor?
bu ülke altın, altın, altın.
Kaç kilo sütten oluyor?
Ya git Allah'ını seversen ya.
Dayı evin var mı senin evin?
Nereye gideyim? Sen git la.
Dayı.
Sen git.
Bak şu kadar şey gülüyor gülüyor sana.
Niye kızıyorsun?
Bak bu kadar kişi gülüyor sana.
Dayı.
Kandırıyorsun sen milleti, kandırmıyor.
Ne?
Dayı.
Ne kandırıyor lan?
Nama almışsın, nama.
Dayı.
Gülüyor gülüyor bak herkes gülüyor sana.
Ha.
Evin kira mı senin?
Kira.
Herkes gülüyor sana.
Bir dakika, evin var dedin ya, evde ev yaptım dedin, nasıl
Çalışıyor musun?
Tuvalete
Ya
ya?
gidemezsin tuvalete.
Az önce öyle dedin.
bunlar hazırcı.
Bir dakika, sen kendi evin var mı, kira mı?
Hani ev yaptım dedin ya.
Benim 3 kat evim var.
Hani adama dedin ya.
He, 3 kat evin mi?
Kadına dedin ya.
Bir dakika.
Bir dakika ya, bir konu cevap vereyim.
Ya.
Bir saniye dur dur.
Doğru konuş o zaman. Doğru.
Doğru konuş. Hazır beklemeyin.
Doğru. Milleti yansıtma.
Çalışacaksınız kardeşim.
Sen kirada mısın?
Ne kiralı?
Kirada mısın, evin mi var?
Kirada mısın?
Niye çalışaydım bu zamana kadar?
Hani evin vardı. Evin vardı yani. Ev yaptı ya.
Var evim. Var.
Gerçekçi ol bu dünyada.
Gerçekçiyim.
Az önce kiradayım dedin.
Yalancılarla işimiz olmaz.
Allah Allah.
Türkiye Cumhuriyeti laiktir. Laik kalacak.
Ya layık alacak. Esas duruşta böyle bekleyeceğiz Avrupa'da.
Bizim gibi tenekelerle işimiz olmaz.
La git, siktir git.
Bir dakika, dur bir dakika ben sana bir şey.
Siktir git.
Şimdi şunu bir söylesene bana.
Yok yok öyle konuşma.
Az önce bir dakika kiradayım dedin.
Hayır hayır hayır.
Evim vardı, anlamadım abi.
Hayır hayır. Ya kira mirayı bırak.
Arkadaş 3 kat evim var.
He.
Ya şimdi dur.
Ama kiradayım dedin.
Maaşım da var. 3 tane çocuğu evlendirdim, okuttum.
Ya bırak bırak.
Param da var. Nankörlük yapmayacak bu millet.
Sen böylesin de herkes senin gibi mi?
Ya biz burada
Birçoğunun var.
Birçoğunun mu?
Birçoğunun.
hemşerim bir dakika bir dakika. Biz ya bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Senin var mı? Senin var mı?
Biz şimdi burada devleti mi konuşuyoruz, bu adamın evi mi konuşuyoruz?
Babasının altında arabası.
Yani karıştı
Akşam oğlu geliyor.
He?
çorba, çorba oldu çorba.
Tamam.
<laughs> Çorba oldu.
Tamam o zaman bitti.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Bir dakika bekle bekle. Bir saniye arkadaş bir şey konuşacak abi sor. Bir dakika. Genç konuşuyor genç.
Bakın, enflasyon şudur. Enflasyon zenginin çok zengin, fakirinse çok fakir olduğu bir sistemdir. Şu an ne yazık ki zenginler çok zengin, fakirlerse 3 kuruşluk bir gelire ihtiyacı var. Ve şunu söyleyeyim, şu bölgede ben emlak işiyle uğraşıyorum. Kiralar 4000'den 5000'den aşağı değil. Şu an asgari ücret 5,5 milyon. Şu an 5,5 bin diyelim. Bu kişi kira parasını mı verecek? Çalışacak mı? Çalıştığı zaman çocuklarını mı okutacak? Ondan sonra elektriğini, suyunu, doğalgazını mı ödeyecek? Ne yapacak?
Bunun sorumlusu kim diye sorayım ben.
Bunun sorumlusu şu. Biz şu an bir ekonomik sıkıntıdayız.
Sorumlusu budur bak.
Bir dakika.
Demek ki Tayyip Erdoğan bunu beceremiyor.
Bunun
Kemal Kılıçdaroğlu geliyor bunu düzene mi getiriyor? Ya hele bir dakika, bir dakika. CHP'nin bak.
Denemeden nereden bilecek?
Bak bak. CHP'nin bir tane işini bana göster. CHP bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bunu yapmış ya, bunu yapmış.
Bir dakika cümleyi bitirsin.
Yok bunu yap.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu unsuru ya.
Ya keşke hiç kurmasaydın. <laughs>
Konu CHP, AKP
Ya tamam.
Tamam değil.
meselesi değil.
Şimdi bak sen şimdi Kemal Kılıçdaroğlu ile Erdoğan'ı getirip işi
Beyefendi. Az önce bak dedi ki sebebini söyleyin ya. Sebep.
Bakın, bak ben onları bir yere
tutarsa taş yağar, taş. Başımıza taş yağar, taş.
Ya
Ne taş alıyor dayı?
Hemşerim.
bir dakika ya.
Ne dayı Allah
Yağıyor tabii ya,
Beyefendi
aşkına
yağıyor tabii ya.
sebebini söyle.
dayı ya?
Şimdi o adamla o adam aynı mı?
Bunu denemeden nasıl bileceksin?
Bak Türkiye, bak Türkiye Cumhuriyet, bak müsaade et, müsaade et.
Millet ölüyor ölmüş, neyin peşindesiniz dayı? Araplar almış, Suriyeliler her yere almış. Neyin peşindesiniz? Neyi dayı bırak, ben bunlarla konuşamam ya. Bu nedir ya?
Bak.
Boş ver ya, bunlarla konuşulmaz dayı ya.
Türkiye Cumhuriyeti devleti Müslüman devletidir
Gençliği bitirdiler ya.
ya konu Müslümanlık değil.
hemşerim. Müslüman devletidir.
Konu CHP ya da AKP'de değil.
Biz Kemal Kılıçdaroğlu'nu da gördük, biz İsmet Kemal.
Müslüman adam çalmaz zaten, çalmaz.
Müslüman çalar mı?
Müslüman adam çalmaz zaten.
Müslüman çalar mı? Niye bıraktın?
Neyi çalmış dayı?
Niye? Müslüman çalar mı?
Müslüman adam nerede çalmış?
Baba Müslüman çalar mı? Müslüman çalar
O
Milleti dinle bitirdiniz.
mı?
Milleti her şeyle bitirdiniz ya.
zaman git baba, o zaman git baba, o zaman git Meral Akşener'in kitabını getir oku.
Bir dakika, bir dakika cevap ver. Ya Müslüman abi Kur'an'ın hangi ayetinde Müslüman çalar yazıyor?
Sen bak Müslümanlık nerede kalıyor? Yok sen git Meral Akşener'in Kitabını getir, o kaldırdığın kitap var ya. Getir oku bak Müslümanlık nerede kalıyor? Ya bırakın Allah aşkına.
Dayı konuş dayı. Konuş.
Bu ne diyor, ne diyor?
Memnun memnun o. Sen memnun musun?
Memnun mu? Ben memnun değilim.
Ya bir CHP'nin bir tane icraatı Türkiye'de gösterin.
Niye? Bak. Bir dakika.
Sadece bir tane. Bir tane gösterin.
Bak Hacı abi diyor ki bak abi diyor ki memnun değilim diyor.
Bir tane. Ya he?
Anlatsın konuşsun.
Arkadaş bir dinle.
Ne?
Bir dinle.
Bu adam da memnun değil zaten.
Şimdi bak kardeş.
He, tamam.
Niye savunuyor, neyi savunuyor?
Savunmuyor ki o.
Bak hemşerim. Benim hiçbir ihtiyacım yok.
Ne?
Hiçbir ihtiyacım yok.
He.
Ama iyi değil durum. Tayyip Erdoğan batırdı.
Niye iyi değil? Niye iyi değil?
İyi mi?
Niye iyi? Niye iyi?
Neresi iyi değil söyle biz düzeltak.
Ha diyemez.
Neresi iyi değil?
Şimdi bir adam
Dükkana giriyor dolu, çarşıya giriyor dolu, ceplere bakıyor para dolu. İnşaata bakıyor
Dolu mu? Senin cebin dolu mu?
Vallahi cebim boş.
Cebinde yapılıyor bak.
yola bakıyor yapılıyor, tünele bakıyor yapılıyor.
Otopark diye millet para çalıyor bak.
Senin cebin dolu mu?
benim cebim dolu değil ama bak.
Neredeyse bak yapılıyor, neyi dolu değil.
Bak ama bir dolu değil diyor.
Bak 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 ben o ne?
Kimin cebi dolu?
Herkesin dolu.
Bak herkesin dolu deme.
Herkesin cebi dolu.
Burada cebi dolu olanlar paralarını çıkarsın göstersin. Dolu mu cebin?
Hayır hayır hayır. Herkese değil doludur.
Senin cebin dolu mu?
Dolu hamdolsun Rabbime
Herkesin dolu.
Vallahi çıkar göster o zaman.
çok şükür.
Allah'a çok
Dolu.
Çıkar.
Doğal gazı evde rahat açabiliyor mu?
he?
Doğal gazı rahat evde açabiliyor mu?
Ne?
Isınabiliyor mu evde?
Açarım, niye açmıyorum? Niye açarım?
Açarsın ya, bırak her yeri.
Niye açarım?
Cebinde 100 TL var. Diyor ki benim cebimde dolu.
100 lira.
20 milyon bugün çalışıyorum 600 milyona niye açmıyorum?
Ya 100 TL bir şey olmaz ki abim. Her şey pahalıdır.
Niye çalışmıyor? Niye açmıyorum?
600 milyon bir şey yapmaz.
Ya o değil değil.
Senin cebinde ne kadar? 100 lira mı var?
Ya o değil değil.
100 lira var. 150 TL.
Şimdi gidin Meral Akşener'in kitabını getirin okuyun.
Ne var?
Ondan sonra oy verin.
Kitabında ne var?
Gidin Kılıçdaroğlu'nun
Kime oy verecek?
Bana bak.
geleceğine gidin.
Kime oy verecek? Bir dakika dayı.
Şeyine bakın ondan sonra oy verin.
Arkadaş
Ya
Kime oy vereceğiz?
senden
yiğiti öldü bak bak. Yiğiti öldürün hakkını yemeyin.
Bak hele bak.
az dinle dinle.
Tamam. Kime oy vereceğiz?
Meral Akşener kitabında ne var?
Adam Türkiye'de ne yapmamış?
Ya bir dakika.
Adam Türkiye'de ne yapmamış?
Hayır, kitabında ne var?
He?
Bana bak bana dayı.
Adam Türkiye'de ne yapmamış?
Bak hele bu ya.
Ne yapmamış?
Bravo abi bravo. Adam yol yaptı yol. Recep Tayyip Erdoğan başka kimseye oy yok.
Yol mu yiyorsun?
Yol yaptı he?
Yiyorsun. Yolu yiyecek misin?
Yol yapıyor adam yol. Ondan başkasına oy yok abi. Sadece Recep Tayyip Erdoğan.
Trollüyor, trollüyor. Trollüyor, trollüyor.
Sen satılmışsın.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Trollüyor, trollüyor, trollüyor.
Satılmışsın oğlum.
Şu gençleri konuşturmuyorsun ama. Konuştur abi. Ya konuştur şunları, konuştur şunları.
Ben 68'den 2017'ye kadar Milliyetçi Hareket Partisi'ne hizmet etmişim.
Şu gençleri konuştur. Bugün
He.
Nasıl Tayyip'in yanına geçse tekmeyi vurmuşum.
Tamam. Anladım. Teşekkür ederim.
Gençler hakkı abi.
Gençler umudunuz var mı? Memnun musunuz?
Yok abi.
Yok abi.
Neden?
Abi Öncelikle
Memnun değiliz abi, çok kötü ekonomi.
Cebimde hiç param yok abi.
Ama herkesin parası var dedi az önce abi.
abi çok
Nerede para var abi?
Varsa bize de versin, madem varsa gelsin versin.
Versin bize de versin.
çok para.
Al.
Kur'an çarpsın param yok.
Abi çok parası varsa versin bana.
Üniversite okuyorum. Üniversite okuyorum, ilk sınıfım, param yok.
Abi çok parası varsa versin bana.
Derin mevzu. Derin mevzu.